Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Hemen söylüyorum. D L S on dokuzda Bayern Bayern'in kadrosunu kuracağız. Şimdi öncelikle size bakın, oyuna girdiniz, atıyorum. Size hatta göstereceğim kanıtlı video. Linkini bu videoda bırakmayacağım. Bakın şu an normal bir kadro, beyazlık gördüğünüz gibi. Şimdi bu videoya güzel bir like gelirse linkini bırakacağım. Şimdilik gösteriyorum. Evet. Cihaz hafızasından öncelikle pardon. Download'a tıklıyorsunuz. Download'dan aşağıya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi görüntülü Flash'e basılı tutup kopyalaya tıklıyoruz. Kopyaladıktan sonra Download'a tıklayıp cihaz hafızasına gittikten sonra Android dataya tıklayın. Zaten oyunu indirdiğiniz için oyunun dosyası bulunmaktadır. Çünkü bu dosyanın içine atacağız. Tıklayın. Basın. Evet, burada bir şey gelecektir. Tüm dosyaları uygula, bakın. Söylüyorum. Hatta çizeceğim de. Şuna basacaksınız. Sakın yeniden adlandıra basmayın. Mod bir daha olmaz. Değiştire tıklıyorsunuz. Alışveriş başarıyla çıkartıldı. Oyunu da kapatın. Şimdi oyun İspanyol olacaktır. Çünkü bu İspanyol bir mod. Bakın eğer burada Lyon varsa bilin ki olmuştur. Ve gördüğünüz gibi bakın şurada Hernandez yok ve burada Bayern Münih logosu yok. Bu maça girdiğinizde düzeliyor. Bakın buraya da tıkladığınızda Hernandez'in yüzü geliyor. Bakın geldi. Şimdi oyun dilinde de İspanyol değil, Türkçe. Tamamdır. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.